Merhaba minik kaşifler. Bugün sizin için çok eğlenceli bir oyun hazırladık. Ekranda birbirinden eğlenceli çizgi film karakterleri olacak ve sizden doğru olanı seçmenizi isteyeceğiz. Bakalım gözleriniz ne kadar keskin? Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Harikasınız minik kaşifler. Bugün birçok çizgi film karakterini tanıdık ve doğru olanı bulmaya çalıştık. Eğlendiyseniz beğenmeyi ve yeni oyunlarımız için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.